Cengiz Sevim, bin dokuz yüz altmış beş doğumlu, e, Zonguldak Alaplı, buranın yerlisiyiz. Hizmet alanlarımız Türkiye genelinde ahşabın tamamen mobilyadan tut, yat ve tekneden tut, peyzaj ürünlerinden tut, aynı anda traves dediğimiz tren raylarından tut, doğramalıktan, inşaatlıktan ve e, bütün firmaların palet ve normal şekilde entegre olan tesislerin de ham maddesinin hepsi de bizde mevcut. Ahşabın tamamen doğalı ve aynı anda yeni şu anda oluşum olan doğal masaların ham şekilde dünyaya satışı diyelim. Araştırıcı, geliştirici, müşteri odaklı, müşteriye e, tamamen istedikleri ürünle alakalı hem araştırma hem geliştirme hem de sunma noktasında tamamen e, verimli ve kaliteli elemanlarla müşteri memnuniyetiyle çalışmaya devam ediyoruz.